Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizin için bir fincan kahve değil de bir kına falıyla size geldik. Dedik bakalım nedir haliniz, çıksın falınız. Bir kına falı, bir de kahve falı. İkisi de yan yana. İkisini de açayım sizin için. Niyetlendik Allah'ın izniyle. Birinci kına falı bakalım. Arkasından da kahve falı bakacağız. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Geneldir arkadaşlar. Özel isteyenler bana yazabilir. Bakıyoruz. Görüyorsun. Ve şimdi zaten tutmuş görüyorsunuz. Ve size gösteriyorum. Çok güzel kına falı çıkıyor gerçekten. Bardağınızı da gösterdik size. Kınamda masmavi böyle yeşil yani diyorum mavi mavi nerede çıktı? Yeşildir yani. Bakıyoruz şimdi arkadaşlar, siz de görüyorsunuz. Bak damla gözyaşınız döküldü. Görünüyor. Şimdi bu kına falıdır. Ve kim izliyor istiyorsan bana söylüyor. Burada yapıyorum. Niyetini tutuyorum. Bakıyorum. Yani bu haberiniz olsun. Kahve siz içiyorsunuz. Ama kına falı ben yapıyorum. Ben niyetleniyorum. Ben bakıyorum. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. İki kişi bir taraftan, biri bir tarafta, bir çocuk aralarından çekişiyor. Bu çocuk için bir savaş içinde. Artık bu affedersin karı kocadır ya da üvey babadır bilmiyorum. Bir erkek sanki bu çocuğu vermiyor. Kızdır erkektir de belli değil. Uzun boylu bir kişi önünüzde duruyor ve size bir şey söyleyecek, bir şey anlatıyor. Oradan iki müjdeli haberiniz geliyor. Bu iki müjdeli haber size Allah'ın izniyle aydınlık getirecek. Arkadaşlar biliyorsun 2024 ve bugün ayın Ağustos'un 15'i. Allah'ın izniyle Perşembe günü 2024, haberiniz olsun. Tarih her zaman atıyorum. Tarih bazı yanlış da söylemişse özür diliyorum. Gözyaşınız çok akmış akmış, baksana durmadan gözyaşı akmış, durmadan sıkıntı çekmişsin. Durmadan kafana bir şeyler takılmış, bir türlü kafanızdan geçmemiş bu sıkıntılar. Arkadaşlar elim kına oldu. Çoktandır kapatmıştım da. Kına zaten kutsaldır biliyorsun gerçekten. İnsan bazı ayetler var, Kur'an'lı ayetleri insan kınayla yazıyor, çok iyi geliyor.
Ve buradan da gördüğüm kadar baksana bir evin içinden güneş doğacak. Adak verecekler. Beklenen haberler geliyor. Biri sanki cezaevindedir, çıkacak. Ve 4-5 kişi toplanmış bir yerde. Ve artık konuşmalar, dedikodular başını almış gidiyor. Artık hangisine baş çıkacağını bilmiyorsun. Ve buradan da şans diyorsun. Şans herkese verildi, bana verilmedi. Koşup koşup bu dileğini gerçekleştirmek istiyorsun. Gerçekleştireceksin Allah'ın izniyle. Buradan elinizde hem çanta var hem valiz var. Bu valizi sürüklüyorsun, bir yere gideceksin, yolunuz açık. Bir sürü yollar çıkmış, bir sürü gelecekler var, haberler var. Bir iş haberi bekliyordun, iki iş haberi birlikte size gelebilir. Bu iş haberi size Allah'ın izniyle gelecekle ilgili çok mutlu olacağını görünüyor. İsteyen kişiler arkadaşlar bana söyleyebilir. Onlara çay falı ve bu kına falıdır. Bakıyoruz. Ve buradan herkese sanki savaş açmışsınız. 4 kişi toplanmış. Kadınlar bir oturup bir şeyle ilgili konuşmaları var. Buradan bir düğün var. Bu düğün biraz erteleyebilir. Yani sanki düğün hazır da bir ay önce, 15 gün önce, yani biraz geriye verebilir ama çok güzel bir düğün olacağına duvak başından bir de balayı yapacak. Yani balaya da gidecek gibi görünüyor. Bir beklenen bir bebek haberi size gelebilir. Hamilelik ama sanki dua ile olmuş bir adak vereceksiniz gibi görünüyor. Sıkıntı dökmeye çalışıyorsun ve bir de bir ışık elinizde sanki iftira uğramış gibisin. Bir ki bayandır sanki 28 yaşında 29'a ama bir iftira kurban gitmiş, haberi bir şey de yok. Ama bir de gene de konuşulmuş, söylenmişler. Arkadaşlar buradan gözyaşınız durmuyor nedense ve buradan bir sürü kişiler sırada, kuyrukta bir şeyler almaya çalışıyor. Artık bir iş kuyruğudur. Araba binecekler, bekliyorlar duraklarda, bilmiyorum. İki tavus kuş kafa kafaya gelmiş ve iki kişi de sanki duştan çıkıyor. Birbirine çoktandır görmemişler. Birbirini görüp oturup sohbet ediyor ve oradan mutluluk yaşıyor. Oradan da çok mutlu olacak haberler alıyor. Bak buradan sıkıntılar var. Sıkıntıları dökeceksin ve aydınlığa çıkacaksın Allah'ın izniyle.
Buradan da sanki böyle bak size gösterebilirim. Böyle bir üç kişilik gene bir toplanmış, gene bir konuşulacak. Gene bir yola gidebilirsin. Gene yolunuz açık. Allah'ın izniyle daha güzel yollar Rabbim size nasip etsin. Açık yollar var. Sıkıntılar dökülmüş, hiç yoktur. Temiz görüyorum bu bardağınız gerçekten çok güzel. Bir soru işaretler var. İkiniz oturup konuşup dertleşeceksin. Yani aranızda hal edecek bir şey, hal etmeyecek bir şey yok. Ölümden hariç her şey çare bulunur gibi. Ve bir erkektir enerji dolu dolu sizinle tanışacak ve tanışıyor ve tanışmaya başlamış. Ve buradan da sanki bir şeye ulaşmak istiyorsun ama dileğin hala gerçekleşmemiş. İleride gerçekleşecek, şükür yuvasına oturacaksın. Şükür edersiniz arkadaşlar. Bir yere gidiyorsun, bir türbedir. Oradan dilek tutuyorsun, dua ediyorsun. Duanız kabul olur. Bir parça sıkıntınız var, onu da atarsın. Çok uykusuz geceler yaşamışsın. Bak siz görüyorsunuz, bak. İki kişidir. Bir bayan, bir erkek, bir kalp aralarında var. Yani birbirine çok bağlantılı, birbirini seviyor. Birbirine düşünüyor, birbirine düşkün bayan ve görünüyor. Bunlar birbirine ayrılmaz iki parçadır. Kim ne yaparsa ne yapsan bunlar yani birbirine düşkünlüğü görünüyor. Buradan da sanki böyle bir haber her an size gelebilir. Böyle elin kulağında bir şeyler kargodan almışsınız. Bu buradan da ya biri size gönderecek ya size gelecek görünüyor. Ruh ikizini çok aramışsın, çok aramışsın. Sonundan bulacaksın. Yani her an ruh ikizinle tanışabilirsiniz. Belki ruh ikiziniz metroda, belki durakta, belki sokakta, belki markette ama buluyorsun. Çoktandır yalnızsın. Çünkü kafana göre kimseyi görmemişsin ama çok güzel tanışırsınız. Buradan sırtından büyük bir yük var. Bu yükü atacaksın. Çok şeye uğramışsın. Yani ne diyeyim size? Aile içinden çok farklılık bakılmış. Sanki hep siz ezilmişsiniz. Ve her taraftan onlara göre yani güzel anne baba onlara güzel fırsatlar vermiş. Sadece size verilmemiş. Öyle düşünüyorsun ama halbuki inan ki aynıdır. Hangi bu parmağı kessen bunu kessen aynıdır acısı. Sadece size bunu söyleyebilirim. Misalen Bazı çocukları yenebiliyoruz, evlatlarımızı. Onun için onların üstüne fazla gidiyoruz. Onlar da zannediyor. Yani demek ki onu sevmiyoruz. Öyle düşünüyor. Halbuki çok seviyoruz. Onlar yanlış düşüncelere kapıyor. Arkadaşlar bir damla su içtim. Ama bu kınanın kokusu beni bayılttı. O kadar güzel. İnan ki bir erkekten tanışacaksın ama yurt dışında, ama yurt içinde, ama nerede? Bu erkek aynı kültür yok. Aynı kültür farkı var. Yani ama birbirinize enerjiniz fevkalade gelecek. Çok çok güzel oluyor. Çok da güzel olacak gibi enerjiniz canım. Ve bu enerji bir daha böyle eline düşmez. Çünkü bu erkek çok efendi, çok iyi ruhludur. Ve havuzunuz dolu dolu sudur. Sanki bir bereket katacaksın. Ve içine dolu dolu böyle balıklar düşüyor. Yani bir bolluk berekettir. Arkadaşlar bir de tabağa bakalım mı? Bak. Kına elime yapışıyor, ha yapışıyor. O kahve gibi değil, hemen yapışıyor. Bir bakalım, bak görüyorsun buradan kalp çıktı gene. İki haber var, üçüncü haber var. Gözyaşınız var. Buradan gene kuşunuz var. Haberci kuşunuz burada. İki parça sanki bir şey alıyorsun evine. Görüyorsun sıkıntılar bitiyor Allah'ın izniyle. Bu sıkıntı bitecek. Haberler var. İçin biraz abartılmış ama geçecek, öfkem var. Çok öfkelenmişsin. Çok sinirlenmişsin. Küçük bir şey için birbirinizi kırmışsınız. Ne yani boşu boşuna. Bazı şeyler insan büyütüyor gibi bir büyütmüşsünüz. Yani bir derdiniz olmuş. İkinci parçadır. Burada duruyor, çıkmıyor, dökmüyorsun da. Haber var ama kapının ağzından haber var. Arkadaşlar diyorsun belki yavaş konuşuyorum. İnan ki komşular için. Komşularımız gece çekiyorum ya. Diyorum aynı geceden çekiyorum, atıyorum. Komşularımız saat 9'da uyuyorlar. Onlar işçidir, çalışıyorlar. Yani onun için kusura bakmayın. Şimdi sizin kahve falınıza da bakmaya çalışırım.
Şimdi bu da genel herkes için var, içinden bir şey. Fincanınızı size gösteriyoruz. Niyet eden etmeyen herkese gelsin. En güzel şekilde Rabbim mutluluk versin size. Özel isteyenler beni arayabilir. Onlara bakıyorum. Her gecede sabaha kadar uyanım. Yani uyanık olduğum zaman bakarım. Bak bir yol, iki yol, üç yol, hepsi aydınlık yollar. Dördüncü yol, göz aydınlığın, göz aydınlığın, buradan haber var. Haber alacaksın, haber alacaksın. Kuşunuz var, bir kişiyle tartışmışsınız ve hane dişine gidiyorsunuz. Biri boynunu bükmüş, utanıyor size karşı. Böyle boynunu bükmüş ki hatalı gibi gözüküyor. Bir parça sıkıntınız var, atıyorsun. Bak büyük bir buradan martı var. Güzel haberler, hafifleme de size gelecek. Buradan bir sanki kırk ayak gibi bir şey var. Ayağınızın altından ezersiniz. Gene yolunuz var. Gene kendini çıkmazsa koymuşsun. Büyük bir kapı önünüzden açılıyor. İkinci kapı da görünüyor. Ve ay yıldız var. Ve çok da mutluluk olacağını görünüyor. Bir kişi telefonunu engellemiş, engeli kaldıracak, isminden A ile Z harfi, E harfi olan bir kişidir. Bir beyefendidir bu kimse. Buradan ikide bir çıkarıyor, sizin haberiniz yok. Kaldırıyor, gene bakıyor siz aramamışsın, gene engel koyuyor. Bakıyor aramamışsın, gene engel koyuyor. Her siz atarsanız yani bir engeli kaldırdığı zaman görecek. Yani siz de bilmiyorsun, zannediyorsun hiç engeli kaldırmıyor. Buradan bir ayakta duruyorsun, bir şey de arkandan çekiştiriyorsun. Ya market arabasıdır ya da pazar arabası olabilirse harfinden bir müjdeli haber alıyorsunuz ve sizden bir kişi birbirinize sanki dertleşiyorsunuz, dedikodu da arada kaynatıyorsunuz. Bir dedikodu da arada görünüyor. Ve farklı farklı sanki yerlere gideceksiniz. Dışarıdan üç kişi görüşmeler var. Bir ev için bir kişi sanki dava açıyor ya da tartışıyor ya da ev sahibidir ya da kiracıdır. Bir böyle mahkeme bir sorun yaşayabilir. Buradan kocaman bir balık da var. Bir erkeğin elinden çok güzel bir şey var. Evine götürecek, eşyana götürecek, eşine, sevgiline, artık kime vereceğine böyle tutmuş sıkı sıkı gidecek. Artık çok sıkıntıdasın, diyorsun ki bu sıkıntıdan bir çıkayım, ben başka bir şey istemiyorum. Çünkü karamsarlık var fincanınızda. Bu sıkıntıdan artık ata binmişsin, çıkacaksın, rahatlama olacak sizden.
Ve kaç kişidir böyle toplanmışlar ve meşale elinden bunların 5-6 kişidir. Bu meşale elinde sanki böyle bir kutlama yapıyorlar, bir kutlama yapacak gibi görünüyor. Buradan da eline bir kılıç almışsın, kapıyı kapatmışsın. Yani bu kişiyi diyorsun evime almam artık. Olmaz, istemiyorum. Böyle sürekli bunu söyleyerek geçiyor aklında. Bir de canlarım benim. Ve sanki nehir gibi bir enerji üstünüze geliyor. Bu enerji sizi çok mutlu edecek ve rahatlayacaksınız. Geride ne varsa her şey dört dörtlük olacağını görünüyor. Allah'ın izniyle bu neyse size söyleyeyim. Ve belki bekliyorsun, belki beklemiyorsun. Ama güzel haberler var size. Hem de çok mutlu olacak haberler olacağını görünüyor. Allah izin verirse. Bir de güzel bir kalabalık şehirde yaşayacaksın. Bir erkek size iş gösterecek. Bir iş gösteriyor. Artık sizi öğretiyor, ustadır. Ya da tamircide çalışıyorsun. Ya da hangi bir motorcuda bir yerden size gösteriyor. A harfi, M harfi, K harfi olan bir kişidir. Onun yardımı çok size dokunacak, çok size iyi gelecek gibi. Bir de bir kişi de elini kınalıyor. Gençtir genç bu bayan bir evlilik yapabilir. Yani bir kına gecesi olabilir. Çünkü o da eline kına sürmüş ve kınaya bakar gibi bakıyor. Ve şimdi biraz tabağınız zaten onu bitirene kadar sanki bir bakalım tabağa da. Tabağa bak, kuşun ağzı açık haber var. Sıkıntı birikmiş. Ama dökülmüyor, dökülmüyor nedense. Bir karışık bir karmaşadasın. Ve yasak bir aşkı yaşayan biri var. Bu yasak aşk yaşayan bir pişmanlık duyacak. Yani sanki sevdiğin kişiden de ayrıldığı ya da eşinden ayrıldığı, bir de bununla birlikte güzel geçinmeyi yani olmuyor. Bir güzel bir pişmanlık olur. Bayan pişman olur. Erkek değil de ama bayan pişman oluyor. Buradan doğrusu desem bir de şans kapını çalacak gibi bir ışık biri size verecek gibi görünüyor. Ve buradan da kuaföre gidiyorsun ve beklenden sanki kendini güzelleştireceksin. Bir kuaföre gidiyorsun. Bak çift göz sizin üstünüzde var. Baya nazar var, baya göz var, baya karışıklık var. Baya bir karışmış içiniz dışınız.
Karma karışık olmuş gibi bu sıkıntı da size yapışmış gibi görünüyor arkadaşlar. Hepinizi de çok seviyorum. Her ikisini de yorumladım ve Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Umarım beni unutmazsın. Umarım ölsem de böyle bakarsın diyeceksiniz. Bir gün böyle bir bayan vardı, çocuklarınıza anlatırsın. Şöyle şöyle olmuştu, şöyle baktırıyorduk. Ya da şöyle YouTube'una bakıyorduk ya da neyse. Böyle biraz anlatırsın. Beni de yalnız bırakmayın arkadaşlar. Çünkü ben yalnızım gerçekten. Bir yalnızlık biraz çekiyorum. Ama sizinle birlikte yalnız değilim. Büyük bir aile olduk. Hepiniz benim ailemsiniz. Hepinizi de çok seviyorum. Çok da düşünüyorum. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Ve kendinize çok çok iyi bakın.